Her şey bitti değil mi? Artık gidebiliriz. Evet, gidebilirsiniz. Abla ödemeyi yapmadın. Ödemeyi nasıl yapacaksın? Ben bir ara dükkanınıza gelip yaparım. Tamam, telefon numaranı alalım. Tabii. 05 d d d d d d d. Tamam abla, teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Ben not aldım değil mi şeyin telefon numaranı? Evet abla. Abla kapı açılmıyor. Zil de çaldı. Buyurun. Girin. Çıkın yani. Misafir var. Anne bağırıyorsunuz be. Tamam. Aa canlarım, siz mi geldiniz? Evet, biz geldik. Ay, buyurun içeri geçin, ben tam video çekiyordum. Ay canım, biz seni bölmeyelim çocuklar, hadi başka zaman gelir. Aa yok yok, bölün bölün gelin. Tabii gelelim yani ya aslında biz gelmeyelim. Çocuklar biraz size kalabilir mi abla? Benim birkaç işim var da. Tabii kalsın ben de. Gelin bakalım canım yeğenlerim, gelin. Hadi görüşürüz, siz bir koşu gidin işinizi halledin. Tamam abla, teşekkürler. Bu arada bunlar kim? Evime birkaç inşaat yaptım da onlar şeye. He tamam, geçenler batmıştım ben. Öf, hadi gel ya. Tamam hadi görüşürüz. Geç kalacağız randevuya. Ay tamam be. Anam yeğenlerim gelmiş benim. Evet. Ay canlarım, bir tanelerim. Şimdi ben video çekeceğim, tamam mı? Hadi güzelce durun. Tamam. Hepinize merhaba Rose'larım. Yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün demin de söylediğim gibi evime birkaç inşaat yaptım. Onun videosunu çekeceğim. Yanımda canım yeğenlerim var. Linda ve Lucas. Ay aşıklarım, çok özledim ben sizi. Muah, muah, mucuk mucuk. Ay tatlılarım. Oy oy. <laughs> Biz biraz yorgunuz da içeride oturabilir miyiz? Canım siz yukarıda otursanız. Tamam ama orada oyuncak var mı? Var. Sizin elinizde de var zaten. Tamam görüşürüz. Görüşürüz canlar. Mua. Evet Rose'lar. Bugün evime dediğim gibi inşaat yaptım ve size onu göstereceğim. Burası içerimiz bu arada salonumuz. Salonumuzda mesela masamız oradaydı. Ben buraya çektirdim ve sandalyelerden şunlardan aldım. Buraya birkaç tane tablo koydum.
Buraya bitkiler koydum. Ve bir televizyonu buraya koydum. Bu arada bu televizyonun önünde hatırlarsınız ki bir şey koltuk vardı. Yani o koltuğu da attım gitti. Gerek yok artık ve burası gerçekten çok estetik ve modern durdu. Ben çok beğendim. Burası da Rose'lar. Benim biliyorsunuz ki çalışma odamdı. Ben her yerini değiştirdim buranın. Dolapları falan değiştirdim. Yani her yer kısaca ama her yer değişti şu şekilde. Burada tabii bilgisayarım falan var. Da bilgisayarım çok tatlı bir bilgisayar aldım. Ve ışıklandırmalar, ledler falan filan. Hatta burası gece mükemmel gözüküyor. Fakat şu an gece yapamayız maalesef. Burası da Daisy'min odası. Burası eskiden lavaboydu fakat ben Daisy'min odası yaptım. Daisy nasılsın? Hav hav hav. Hav hav hav. Evet. Çok mu iyisin sen? Siz görmüş daha iyi olmuş. Size soruyor. Siz inşallah iyisinizdir. Yorumları bekliyorum, cevapları. Burası da böyle şey. Bu arada bu odayı ben çok beğendim. Şöyle oturma yerleri var. Yani Daisy'm yaşadı valla. Değil mi Daisy? Hav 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 hav. Hav hav. Seni çok seviyorum diyor. Bu arada bayağı bayağı alıştık Daisy'ye. Yeni almıştım biliyorsunuz ki. Bayağı oldu ama. İşte bu kadar yaptım Rose'lar. Yakında bence üst katları da yapabilirim. Fakat daha yapmadım. Görüşmek dileğiyle. Orada oyuncak yok. Tamam canım, videoyu bitiriyordum. Siz de görüşürüz deyin. Ben oyuncakları bulurum. Tamam. Görüşürüz Rose'lar. Hadi abi ya git. Canım çekiştirme. Görüşürüz. Aa, çekiştirmeyin.